Arkadaşlar bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz, yanımda Ozi var. Ozi. Var şu.
Kısacası Minecraft
Bilmem kaçıncı denememiş.
3 ya da 4.
Ozan mutlu yüzünden oyun çıkartamıyoruz.
Tabi tabi, hep benim mutluyum.
Benim mutluluğum, emin misin? Abi TNT kaçırdım. Bütün chest aldım, bir TNT kaçırdım.
Kanka sana balta vereyim mi?
Adamdan daha adam, ben hız aldım ama adamla aynı koşuyorum lan ya.
Geldim kanka.
Balta ver, balta balta. Çabuk balta ver, çabuk.
Aa? Kapak da vereyim mi?
Kay verme kanka, o sen. Kazma olursam sana vereyim mi madem? Ve şu adamı alalım. Çok istiyorum şu adamı almayı. What the fuck the problem? Is the problem is people. Var ya. Ölüyorum. Ah! 2,5 kalp. Ve tuzağa düştüm. Çıkılmayan bir tuzağa düştüm adam yüzünden. Aa, sponsor geldi. Sponsoru da koyamayacağım. Kurtar beni buradan.
Neredesin ki?
Alttayım, altta.
Ben şu an sponsor aldım. Ve
Kanka bir şey deneyeceğim. Canım fullensin. Altıma TNT koyacağım. Belki ölürüm ama.
Kanka
Kafalı da ver de ölme şansım azalsın lan.
neredesin ki?
O ev var ya adam aldığımız.
Aha.
Onun içinde bir tuzaktayım.
Abi borudan mı girdin o eve?
Hadi lan gel.
Geliyorum. Şu tahta ev mi?
Evet, içindeyim. Kafalı at, kafalı. Chest plate'i de at. Kafalı ve chest plate'i buraya at. Adamsın. Çık şimdi. Hadi be çık abi, çıkamadım. Bari sponsorumu sana atayım dur. Uuu, ne biçim attım gördün mü lan? Ama atamamışım.
Tamam dur dur sakın açma. Ya bak yine atamadım. Ya sen mi açıyorsun şunu? Abi çık oradan. Adama diamond kılıç çıkmış, gözümden kaçma değil. Allah'ım. Kaan tut şunu. Aşağı atla lan. Oh, vallahi Allah. Kaan sana fırsat vereyim de. Sonra intihar edeceğim hadi. Kaan tinitin var mı? Adam akıllı beyler. Kay şuraya gelsene bir. O diamond kılıcı bana versene. Ben de etme çakalayım sen öl nasıl? Hadi lan ver. Oğlum hadi video çıkacak. Adamsın. Şimdi öl. Adamsın. Oh. Kes. Oyun ben. Oo video çıktı lanet olsun. Kanka bu arada Micaç, Micin susuk.
Kanka kaç saattir konuşuyorum, hiç mi suçlanmıyor?
<laughs> Kanka kazanır mıyım lan? <laughs>
Kazanıp clean up yapmazsan kazanamazsın. Adamlar çok gelişmiştir.
Vışt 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 kanka ama ben de geliştim yani. Full iron sete yakınım.
Kanka bir adam senden daha kötü. Benim görüşüme göre.
Diğer adam.
Diğer adam da ikinciden de iyi zırhı. İlk onlar kanka ben de onların kapışmasını izleyeceğim.
Ben şurada kalayım da.
Kapışın.
Bana ne geliyorsunuz lan?
Kanka.
Teammişler. Aa teamler. Ama seni almadan gittim lan. Neyse video çıktı kardeş.
Video çıkmadı.
Bana o yeter.
Adam şimdi diamond kılıcı alıp hemen arkadaşını öldürecek abi. Dur ben bunları izliyorum. Oğlum adam diamond kılıcı attı lan.
Kanka kim kazanır? Tabii ki de şu diamond kılıcı.
Abi dur, ikisi de diamond.
Ben bir adamı az daha alıyordum. Az daha ama.
Yaz ikisi de diamond kılıçtı kanka, söyleyeyim mi?
Vallahi.
Birini ben
Adamın 21 canı var. Hacker. 22. Hacker.
Golden Apple yedim. Golden Apple yedi. Başladılar savaşa.
Başlayın lan. Başlayın.
Bu adam ya yaptı ya.
Başlamadılar. Sonra yine aldı. Hadi adamların kapışması.
Tamam. Kim kazanacak? Lan bunlar kapışmıyor.
Kanka çünkü Skype'tan konuşuyorlardır bunlar da.
Aynen.
Hunter Plus YT
<laughs>
Tom the Crafter Man.
Seni sikerim bu dedi kanka.
My.
Direkt adam imlenik yaptı yalnız, farkında mısın?
Ama o kılıçla dalmadı. Kılıçla dalsaydı ibne.
Kılıç da daldı kanka, görmedin mi?
Hayır kanka, kılıçsız daldı. Kör müsün?
Ha, Golden Apple etkisi bitsin, öyle kapışacaklar galiba. Bitti mi etkisi?
The place. The Minecraft. What the fuck the problem?
Kanka.
Shit man. Hunter Plus T.
Hadi. Kanka adam da yandı ya.
Bugün bu kadar arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve abone olmayı unutmayın.